Polis Akademisi'nin kapanma süreci artık medyada, haberlerde ve farklı mecralarda konuşmaya başladıktan sonra biz de bu konuyu merak ettik. Yani acaba okul kapanırsa, akademi kapanırsa Emniyet Teşkilatı'nın komiser yardımcısı ihtiyacı nasıl karşılanacak diye merak ederken bir anda Polis Akademisi Başkanlığı'nın resmi internet sayfasında üniversitelerin 3. ve 4. sınıflarında okuyup komiser yardımcısı olmak isteyen öğrencilerin başvurabileceği bir mülakat sistemi açtılar. Böyle bir ilan yayınladılar. Ve bu süreç biz okuldayken gerçekleşti. Bunu şöyle kaba taslak bir hesaplarsak hafta sonu 2 günden ayda 8 gün yapar. 6 ayda 48 gün yapar. Yani yaklaşık 50 günde, hadi yuvarlak yapalım, 2 ayda 60 günde komiser yardımcısı mezun ettiler. Yani bizim başımızdaki eğitimcilerin bir lafı vardı. İşte 2-3 ayda bostan yetişmez derlerdi ama maalesef 48-50 günde komiser yardımcısı yetiştirdiler. Bu milletin can ve mal güvenliğini sağlayacak komiser yardımcılarını yetiştirdiler.
6 ay eğitim verdikleri akademik kariyer itibariyle de polis koleji ve polis akademisi öğrencilerinin çok daha altında seviyelerde diyebileceğimiz insanlara siyasi saiklerle polis akademisine doldurup onları mezun edip amir olarak teşkilata yerleştirdiler.